Yeşilde ancak yatay kapattı günü. S and P beş yüz ve Nasdaq'ta ise eksileri görüyoruz. Bu akşam iki değerli konukla önce Amerika'dan başlayalım. Altını konuşacağız, İ M K bir konuşacağız. Tüm gündem maddesini değerlendirmeye çalışacağız diyelim. Belgin Maviş hoş geldiniz ve Mehmet Ali Yıldırımtürk siz de hoş geldiniz diyerek öncelikle Belgin Hanım'dan başlayalım izninizle Mehmet Ali Bey.
Hoş buldum. İyi yayınlar diliyoruz. Buyurun, estağfurullah.
Şimdi Amerika'da e, rekor seviyelerdeyiz. Dow Jones işte rekor üzerine rekor kırıyor dedik. Bugün de hani böyle yine çok sert bir satış yok. Oldukça yatay.
Doğru.
S and P beş yüz ve Nasdaq'ta ufak satışlar var. Neye bağlıyoruz bunu? Niye bu kadar üst üste rekor kırıyor Amerikan borsaları? Ekonomi mi düzeldi? Amerikan Merkez Bankası Fed'in mi gazı var? Nedir bunun sebebi?
Şimdi geçtiğimiz haftaya baktığımızda Draghi'nin açıklamalarında parasal genişleme sinyali ve onun hemen e, akabinde de Bernanke'den e, bir önceki açıklamalarına e, ek olarak parasal genişlemeye e, herhangi bir zaman dilimi içerisinde kısıtlama getirileceğine dair bir ibare kullanmaması, yani parasal genişlemeye devam edeceğiz şeklinde piyasa tarafından bir algıya sebep oldu.
Hı hı.
Ve dolayısıyla da bu endeksleri yukarı yönlü hareket ettirdi ama bence yani Draghi ya da Bernanke ya da bir başka e, Merkez Bankası'nın yapmış olduğu adımlardan ziyade piyasada bu denli bol likiditenin diğer alternatiflere kaçabilme imkanları sınırlandı. Bir, birazdan zaten Mehmet Ali Bey de bahsedecektir. Altındaki sert satışlar, petroldeki anlık hareketlerin devam etmemesi, dövizin e, sadece parite ayağındaki hareketlilikler, e, paranın yönünü otomatikman borsalara çeviriyor ve borsalarda da belki uzunca yıllar göremeyeceğimiz tarihi rekorları kırmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu bir başlangıç. Yani Dow Jones on beş bin e, dendiğinde tuhaf karşılanmayacak. Belki daha yukarıları seviyeleri de görebilecek ama bu bana göre iki bin on üçte sınırlı olacak. Benim kendi kişisel görüşüm bu şekilde.
iki bin on üçte sınır olacak. Bir de Mehmet Ali Bey'e soralım. Şimdi yani bu piyasalardaki e, yükselişi Amerika cephesinde neye bağlıyorsunuz? Siz de e, bu Fed'in politikaları buna neden oluyor? O mudur neden? Ne dersin?
Biraz önce Amerika'dan gelen sinyaller oldukça e, iyimser ve e, hakikaten de e, özellikle borsa cephesinde New York baharı diyebileceğimiz bir pozisyon var.
Hı hı. Arap Baharı'ndan New York Baharı'na mı geldik?
<laughs> Evet, New York baharına geldik.
<laughs> Hı hı.
Artık bahar hep biliyorsunuz şey. Amerika e, özellikle yarın perakende satışlar falan ve konut sektöründeki bu iyileşmeler e, orada beklenenden daha hızlı bir düzelme e, olunca e, tabii ki yatırımcılar da artık e, belirsiz e, karlılıklardan daha e, belirli karlılıklara doğru bir yönelme, bir risk alma, risk iştahını arttırma ve riskli varlıklara doğru bir yönelme olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte borsadaki yükseliş, tahvildeki yükseliş, bunlar hep altından uzaklaştırıyor.
Evet.
Altını destekleyen şeylere bakıyoruz. Euro dolar paritesine bakıyoruz.
E, fena değil yani bir otuzlarda ama buna rağmen altın yükselemiyor. Bugün de işte e, ben bin altı yüz bin altı yüz beşi görürüz diye düşünmüştüm ama e, buna rağmen e, orayı bile göremedi.
Evet, yükselemiyor.
Çünkü yükselişlerde hemen satışla geldi.
Yani yatırımcılar riskli varlıklara doğru yöneliyor.
Doğru yöneliyorlar. Evet.
Ee, izleyicilerimize de bir hatırlatma yapalım. Sorularınızı bizlere gönderebilirsiniz. Adresimiz BLOOMBERGHT H T. Ekranın sol alt köşesindeki mavi beyaz adresimiz. Ee, örneğin Levent Bey'in sorusuna bakıyorum. Altında bir dakikada sekiz dolarlık yükseliş diyor. Bu nasıl oldu? Bu nasıl gerçekleşti? Bunu da konuşacağız diyelim. Peki Belgin Hanım, e, şimdi Amerika'dan Mehmet Ali Bey verilere atıf yaptı. Bakıyoruz. Tarım dışı istihdam verisi Cuma günü geldi.
Doğru. Doğru.
yüz altmış beş bin kişi bekleniyordu. yüz altmış beş bin kişilik artış beklentisi iki yüz otuz altı bin geldi.
Evet.
İşsizlik yüzde yedi nokta yediye düştü. Yani e, Amerika'da veriler cephesinde e, olumlu bir hava sanki gidiyor gibi.
Doğru.
Bu acaba Fed'in politikalarında e, bir yavaşlama, demek ki ekonomi düzeldi, Fed parasal genişlemeyi çeksin. Bu soruyu hiç akla getirmiyor mu?
Getirmiyor. Henüz bunun için çok erken.
Çok mu erken?
Evet, henüz bunun için çok erken. Çünkü bunun daha öncesinde bir yoklamasını yapıyor zaten FED. Piyasaya nabzını ölçmek için o FED tutanaklarında, o satır aralarındaki ibarelere baktığımızda parasal genişlemeye gitmeyecek şeklinde bir e, sonuç ortaya çıkaran piyasalar bir anda sert satışlarla karşılaşmıştı. Bu daha yakın bir zaman dilimi içerisinde oldu. Dolayısıyla e, son derece güzel bir politikayla durumu götürüyor. Bana göre Amerika ne zaman başlar e, bu e, parasal genişlemeyi azaltmaya?
Parasal genişlemeyi azaltmaya?
iki bin on dört sonundan önce başlayamayacaktır. Çünkü bu göreceli.
iki bin on dört sonu, iki bin on üç sonu değil, iki bin on dört sonu.
Evet, iki bin on dörtten itibaren buna başlayabilecektir ve burada da ilk sinyalleri biz Amerika'nın beş yıllık ve on yıllık tahvil faizlerinde yukarı yönlü hareketlenmelerle o sinyali alabileceğiz.
Hmm. Dolayısıyla yirmi Mart'ta FED toplantısı önümüzde, önümüzdeki hafta yapılacak.
Evet. Doğru.
Şimdi aylık seksen beş milyar dolarlık tahvil alıyor.
Hı hı.
Yani bizim için hani ne kadar önemli diyeceğiz ama yani bu seksen beş belki seksene düşse, yetmiş beşe düşse bile piyasalarda acaba sorusu sorulacak.
Doğru.
Siz aylık seksen beş milyar dolarlık tahvil alımı devam eder diyorsunuz yirmi Mart'ta, doğru mu?
Şimdi evet, bu süreç içerisinde bu mali uçurum ve demokratlar cumhuriyetçiler arasındaki bu federal bütçeyle ilgili sıkıntılar devam ettiği sürece Fed'in böyle bir adım atacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Ha, doğru.
Yani piyasa, piyasaları ateşlememek için evet önce orayı çözmeleri gerekiyor.
Oranın çözülmesi lazım bir kere.
On, o da bir zaman alacak çünkü birbirlerinin çözüm önerilerini matematik bilmemekle suçluyorlar.
Evet.
Aslında hepsinin toplamına baktığımızda son dönemde FED başkanlarının ortak görüşleri Bernanke'nin başarılı oldu. Daha öncesinde helikopterden para atan Bernanke'ydi. Şimdi ise krizi çözen Bernanke moduna geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla gündem çok hızlı değişebilir.
yirmi Mart'ta bir değişiklik beklemiyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla önümüzdeki Mart.
En azından bu süreç çözülene kadar.
Mehmet Ali Yıldırımtürk, ne diyorsunuz? Şimdi iyi gelen bir tarım dışı istihdam verisi, onun altın etkisini de soracağım ama e, öncelikle hani piyasalar açısından Fed'in bu politikalarını değiştirir mi iyi gelen veriler?
Hemen değiştireceği kanaatinde değilim. Çünkü biraz daha e, iyileşmeleri görmek isteyecekler.
Evet.
E, ve dolayısıyla e, bundan sonraki veriler eğer e, hemen o pozisyona geçerlerse de doların toparlanması söz konusu olabilir.
Dolar güçlenebilir demek.
Biliyorsunuz ha, yükselebilir ve dolayısıyla şu anda kur savaşları diye sık sık e, hani sözü edilen
Evet.
Gündeme geliyor.
e, ve bütün merkez bankaları kendi paralarının biraz daha e, değerinin düşük olmasını ve dünya ticaretinden e, daha fazla pay alma gayreti içindeler. Eğer Amerika böyle üç beş veri, üç beş ay iyi geldi, aa tamam bundan sonra artık biz parasal genişlemeyi de ara verelim şeklinde bir ifade olursa hı hı.
Evet. Yapamam.
bir anda e, parite yukarı e, yani aşağı gider. E, daha doğrusu
Evet.
Ee, şimdi
dolar yükselir. Onun için ben ama iki bin on dört sonu değil de belki iki bin on dört ortalarını veya iki bin on üçün sonuna doğru filan böyle bir karar alma ihtiyacı Yani böyle bir karar alma ihtimalleri olabilir diye düşünüyorum.
iki bin on üçün sonuna doğru parasal genişleme miktarı azaltılabilir diyorsun.
Evet, azaltılabilir diye.
İşte o zaman altında esas dönüş o zaman mı olur?
Evet, altında şimdi bu ekonomik veriler iyi geldiği sürece işte parasal genişlemeye ara verecekler beklentisi hep altına satış getirecek hmm. ve dediğim gibi zaten şu anda Avrupa'daki o yüksek faizden istifade etmek isteyen bir grup var, büyük fonlar var.
Doğru.
Bugün İtalya ve İspanya'nın da tahvil satışları vardı. Onun öncesinde altını biraz yükseltelim, bin altı yüz bin altı yüz beşe çekelim, oradan biraz veririz, o parayla da götürür tahvil alırız şeklinde bir şey vardı.
Evet.
Ama bu arada Amerika'da da tahviller yükselmeye başlayınca biraz oradan da satışlar geldi. Yani satış yapanlar biraz aceleci olunca o yükselişi frenlemiş oluyor. Dolayısıyla bundan sonra gelecek verilerde, her veride altın yavaş yavaş satışa geçecek ve belki e,
Evet.
İyi gelen veriler sonrası.
evet iyi, iyi gelen veriler sonra belki yılın ilk e, yarısında bin beş yüz elli bin altı yüz arasında hala böyle bir gelgitler olacak.
Hı hı.
Aslında bu yatırımcı için çok büyük bir fırsat. E, geçtiğimiz
bin beş yüzün altına, sözünüzü kesim, düşerse altın alalım mı peki? Ne dersiniz? Yani bin dört yüz yetmiş beş dolar mı?
bin dört yüzü beklemek, bin dört yüzü beklemek daha doğru diye düşünüyorum.
Belgin Hanım a, a, göz, gözü altında galiba.
<laughs>
E, altın almayı kolluyor. bin beş yüzün altına gelirse alalım mı diyor.
Yani şimdi tabii şu anda şöyle bir e, seyir var. E, özellikle geçtiğimiz hafta işte e, çeyrek altın yüz elli liraya gelince herkes koştu, çeyrek altın aldı. Cumhuriyet altını aldı. Bir kısmı borcunu ödemek için, bir kısmı işte bir daha yükselir e, ama şimdi düşmüşken alalım.
Hmm. Beklentisiyle.
Bir kısmı da yazın işte düğünlerimiz var, o zaman e, şimdiden hazırlık yapalım dediler ama sonra baktılar ki yüz elliden sonra ancak yüz elli beşe kadar çıktı.
Değil mi?
O da e, aslında çıkmadı.
Evet. Zorlanarak.
Darphane biraz geç e, mal teslim edince ondan dolayı işçiliği biraz yükseldi.
Hı hı.
Ve dolayısıyla çok acele etmemek gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Ama e, dediğim gibi bu bin beş yüz elli bin altı yüz arasındaki hareket sırasında alsatlar için çok o, e, iyi bir ortam.
Olumlu.
Çünkü geçtiğimiz yıllarda hep yükselen bir seyirdeydi. Onu yakalamak çok zordu.
Doğru.
Ama yılın ikinci yarısında ben herhalde bin beş yüz yirmi kırıldıktan sonra e, bin dört yüz elliye doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir.
Şimdi biraz daha konuşacağız.
Evet.
Ee, ben biraz yorum okuyayım. Ee, yönetmenimizden rica edeyim, ekrana getirebiliriz. Ee, Okan Bey diyor ki E, Mehmet Ali Bey bin iki yüz elli doları bekliyordu ons fiyatında, hala bekliyormuş. Şimdi izleyiciler tabii sizleri takip eden izleyiciler.
Yani tabii.
E, devam edeceğiz, soracağım. Yani ben bir yorumları izninizle ekrana aktarayım. E, bin dört yüz elli doları görecek diyor bir başka izleyicimiz, yılın ikinci yarısında X-Trader nickli izleyicimiz. E, on dolarlık bugünkü ani artışı soruyorlar. İsmail Bey'in sorusu. E, altındaki yükseliş e, yazın gelmesiyle bir ilgisi olabilir mi demiş başka izleyicimiz. E, şu topraktan diyor ne kadara çıkar altının ons fiyatı, maliyeti nedir? Bir izleyicimiz onu sormuş.
Hmm.
E, Belgin Hanım'a bir yetmiş iki bin beklentisi var mıydı diye soruyorlar. E, oralardan beklemeden alış yapalım mı İ M K B'de diye soruyor bir başka izleyicimiz. E, Mehmet Ali Bey yine bir soru var. E, yüz liraları olsa ne yapar diyor konuklarımız. Japon yenini soran izleyicilerimiz var. S and P beş yüzde altın acaba yer mi değiştiriyor? S and P beş yüz yükseliyor, altın düşüyor diye e, çokça yorum var. Meksika not artışı demiş izleyicimiz ama sadece görünüm düzeltmesi var. Bir not, not artışı yok Meksika'da, onun da altını çizelim. Şimdi biraz da Avrupa'yı konuşalım.
Evet.
E, Amerika cephesinde dolayısıyla parasal genişlemede en azından yılın ilk yarısında bir değişiklik beklemiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla piyasaları bozacak F E D'den yılın ilk yarısında Haziran'a kadar bir adım gelmeyecek.
Doğru. Doğru.
Bu konuda sanıyorum anlaştık.
Evet.
Ama Avrupa cephesi en yakın vade önümüzde, işte İtalya bugün tahvil ihalesi vardı.
Evet.
Aralıktan beri en yüksek faizle borçlanmışlar. Hala hükümetleri yok. Hala bir hükümet kurmaya ümitleri yok, umutları yok. Belki yeniden seçime gidecekler ama piyasa üzerinde bir baskı da yok.
Doğru.
Ee, Avrupa yine böyle piyasayı sarsmadan devam edebilir mi? Ne dersiniz?
Tabii Yunanistan'ı o kadar çok kurtardık ya, şimdi de İtalya'yı kurtarırız. Dolayısıyla Avrupa cephesinden piyasaların dengesini sarsacak bir e, e, haberin çıkacağını düşünmüyorum ben. Çünkü bu e, şimdi belki hikaye gibi anlattığımız olaylar aslında çok ciddi. Yani sade vatandaş Belgini kurtarma operasyonları değildi yaşananlar. Ülkeleri kurtarıyordu. Bir Yunanistan'ı kurtarıyordu Avrupa Birliği.
Evet.
Sonrasında acaba İspanya E, borç isteyecek mi e, konuşuyorduk değil mi?
Hı hı.
Hatta ve hatta İngiltere'yi konuşuyorduk.
Bir baskı da kurulmuştu. Hı hı.
Dolayısıyla artık bu tecrübelenen piyasalar ve bununla birlikte e, tecrübelerini konuşturan merkez bankalarının herhangi bir olaya müdahale edebileceği kanaati piyasalarda hakim.
Yani bırakmazlar. Yani o, o kanaat mi var piyasada?
Kesinlikle bir şekilde bir müdahale müdahale gelir düşüncesi var.
Mehmet Ali Yıldırımtürk ne dersiniz?
Evet öyle, çünkü e,
İtalya'da da aynı şey mi geçerli?
Evet.
İtalya'da da aynı şey geçerli ama e, işte onun için e, İtalya batmayacağı için, Yunanistan batmadığına göre İtalya batmayacağı için onun yüksek tahvillerinden şu anda alma eğilimi zaman zaman işte bugün altının böyle birdenbire yükselmesi orada oluşturulan e, tedirginlikten dolayı.
Onu göze alamazlar. Evet.
Evet bir e, hükümet yok ama her an bir teknokrat hükümeti tekrar kurulabilir
Doğru.
Hmm.
Bir de zaten İtalya'nın herhangi bir krize girmesini Avrupa hiç istemez.
İtalya'da, yani bu da var.
Avrupa'nın en büyük tahvil ve bono piyasası İtalya'da.
İtalya çok büyük bir ekonomi.
Evet.
Dolayısıyla çok ciddi bir likidite orada söz konusu.
Evet.
Orada herhangi bir krize direkt müdahale edeceğini düşünüyorum ben.
Ama ben şunu ilave etmek istiyorum. Ee, Amerika'daki bu iyimserliği Avrupa'dan çok fazla destek gelmeyecek. O bakımdan Amerika'daki bu iyimserlik fazla bir, evet, daha iyi toparlayacak, daha geride kalacak ama işte o toparlanma, o iyimserlik piyasada böyle satın alınırken ama bir de yönünü Avrupa'ya çevirdiğinde orada hala belirsizlik var.
Ya Amerika daha iyi toparlayacak, Avrupa geride kalacak, bu mu?
Onun için biraz daha böyle temkinli yaklaşmış
Doğru.
Bir de euro dolar paritesini konuşalım mı?
oluyor dolayısıyla.
Şimdi içeriye de geçeceğiz.
Evet.
Altını böyle biraz daha deşeceğiz, içerisine gireceğiz ama biraz da euro dolar diyelim.
Tabii, tabii.
Madem ki Amerika'nı Amerika'yı konuştuk, dolarını konuşalım, Avrupa'yı konuştuk, eurosunu ve ikisinin paritesini konuşalım. Euro dolarda bir otuz otuz seviyesindeyiz şu an. E, bir otuz bir ile bir otuz arasında gitti geldi geçen hafta.
Evet.
Draghi'nin sözleriyle bir otuz bire gitti. Bir gün sonra bir otuza geldi. Çok aşağı da gitmiyor. Tabii İtalya belirsizliği hala duruyor. Belki euroya baskı ama yani çok da e, sert bir aşağı giden euro dolar paritesi görmüyoruz. Ne diyeceksiniz euro dolar paritesine ilişkin?
Merkez bankaların ham, hamleleri orada daha çok etkili. Hmm. Ee, Euro biraz yükselmeye başladığı zaman Draghi hemen taşı başka bir yere koyuyor. <laughs> Bakıyorsunuz tekrar Euro geriliyor.
Evet.
Ee, diğer taraftan bu sefer e, Bernanke bir başka taş koyuyor. O da e, doları biraz e, zayıflatıyor. Böyle ikisi arasında bir gelgitler oluyor. Ve bir süre daha bir otuz elli, bir yirmi dokuz elli veya bir yirmi sekiz elli arasında hareket edebilir ama e, eğer bir yirmi sekiz elli kırılırsa herhalde bir yirmi altı altmışa kadar bir geri çekilme söz konusu
Doğru.
bir yirmi sekiz elli önemli bir seviye mi
olabilir. Evet, önemli
Evet.
euro dolar
bir seviye. Evet,
Doğru.
paritesi için?
evet.
Belgin Maviş ne dersiniz?
Evet, aynı aynı seviyeler bir yirmi sekiz elli kırılmadığı takdirde yukarı yönlü bu hareketlilik devam edecektir Merkez Bankası Başkanlarının bu
Evet.
Hmm.
şekilde paslaşması. Çünkü e, neden bu paslaşmayı yapıyorlar? Neden zayıf bir dolar veya zayıf bir avro istiyorlar? Her şeyden önce ülkelerin büyüyebilmesine endeksi verileri direkt etkiliyor.
Hı hı, hı hı, tabii.
İhracatları artsın diye diyorsun.
Evet, dolayısıyla e, zayıf bir dolar Amerika'nın borçlarını azalttığı gibi e, ve hareket kabiliyetini arttırırken aynı şey Avrupa cephesi için de geçerli.
Hı hı.
Tabii.
E, kur savaşlarının arkasında yatan en büyük etken büyüme kaynaklı endişeler.
E, bir de şunu soracağım şimdi bir otuz yedileri de gördük geçtiğimiz aylarda Mehmet Ali Yıldırımtürk.
Evet.
Evet.
Yeniden oralara gider mi? Yani bir otuz yedi atıyorum bir kırk seviyesi. İtalya diyelim ki hükümeti kurdu ve piyasanın istediği bir hükümet kurdu. Kemer sıkacak bir hükümet. E, Euro doların bir otuz yedi o geçen e, aylarda gördüğümüz seviyelere kadar böyle bir sert bir yükseliş bekler misiniz?
Merkel öyle tahmin ediyor ama ben öyle tahmin etmiyorum yani.
Merkel bir otuzda bir kırk arası benim için uygundur diyor, idealdir diyor Almanya Başbakanı.
<laughs> Evet. Ben e, şimdi bu Amerika'dan gelen son veriler çerçevesinde bir daha öyle bir kırkları göreceğimizi tahmin etmiyorum.
Ha, dolar güçlenecek diyorsun.
Aslında